Herkese merhabalar. Rıfat Yurttaş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem, kusursuz ve tane tane pirinç pilavı nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Bununla ilgili çok fazla mesaj aldım. Pilav Türk mutfağındaki en basic, en yapılması kolay ürünlerden biri gibi gözükse de aslında böyle tane tane böyle tava kum gibi dökülen ama kum gibi döküldükten sonra da dişinize böyle sert gelmeyen, yani tam pişmiş ama tane tane olabilen kusursuz ve muhteşem pilav nasıl yapılabilir? Bu en önemli problemlerden bir tanesi aslında. O yüzden bugün bütün püf noktalarını en ince ayrıntısına kadar bu videoda size anlatıyor olacağım. Siz de bu videodan sonra eminim aklınızda en ufak bir soru işareti kalmadan kusursuz, mükemmel ve tane tane pirinç pilavı yapabiliyor olacaksınız. Öncelikle pirinçle başlıyoruz. Sade pilav yaparken bizim aradığımız nitelik, özellik şu, nişastasının düşük olması. Yani pirincin nişastası ne kadar az olursa pilavınız o kadar tane tane ve böyle kum gibi dökülüp ama tam pişmiş kıvamda olacak. Bu yüzden bizim en kolay marketlerde ulaşabileceğimiz iki tarz pirinç var. Bu iki pirinci de aslında dediğim gibi yerli üretim, yerli tohum, her zaman bu mesajı veriyoruz. Balıkesir'in Gönen bölgesinde yetişen Gönen pirinçleri sizlerin evinize alabileceği, çok rahat güzel pilavlar yapabileceğiniz, çok güzel pirinçlerin üretildiği bir yer. Ben Gönen Baldo ya da Osmancık pirincini pilav yapmak için tercih ediyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Göz kararı yapan çok insan var tabii, pilavı çok böyle mutfakta ustalaşmış insanlar ama ben asla pilavda işimi riske atmıyorum. O yüzden her zaman ölçüyle yapıyorum ki tam ölçüleri zaten açıklama kısmında halihazırda size yazmış olacağım. Oraya bakarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi ilk aşama pirinci ıslama aşaması. İlk aşamayla başlıyoruz. Pirincinizi aldınız. Pirincinizi ölçeceksiniz. Yani kişi miktarına göre. İsterseniz bardakla ölçün, isterseniz kaseyle ölçün, isterseniz tabakla ölçün. Tamamen size kalmış bir şey. Ama önünüzde bir ölçü olsun. Bir bardak ya da bir kaseyle pirincinizi ölçün. Bir ya da iki ölçü olmak üzere. O pirincinizi bir kabın içerisine koyun. Pirinçlerinizi kabınıza koyduktan sonra şöyle bir avuç tuzu alın ve pirincinizin üzerine dökün. Ardından pirincinizin üzerine kaynar su ekleyin. Hiç karıştırmayın, hiç kurcalamayın çünkü kaynar su pirinci böyle hafif bir yumuşatacak. Pirinci siz kurcaladıkça böyle nişasta salacak. Onu istemiyoruz. Pirinç çok narin bir ürün. Dolayısıyla kaynar suyu koyduktan sonra şöyle bir kıyıya koyun kaynar sulu tuzlu pirincinizi. O orada bir yarım saat dinlensin. Yarım saatten kastım aslında şu suyun bir tık soğuması. Yani kaynar suyun soğuyor olması, elinizi yakmıyor olması. Önceden pirinçlerimi koydum. İçine bir avuç tuzumu ekledim, kaynar suyumu koydum ve bunu yarım saat beklettim. Şu anda suyum soğudu. Artık bu süzmeye ve suyundan arınmaya hazır. Bakın yine böyle hani bazı tariflerde görüyorum böyle pirinci karç kurç karç kurç böyle karıyorlar işte şey yapıyorlar. Bunu asla istemiyoruz çünkü ben şu anda pirinci elledikçe, pirince müdahale ettikçe pirinçler kırılacak.
Evet, pirinçlerimi bir güzel süzdüm. Musluğun suyunu açtım. Musluk suyunu pirinçlerin üzerinde gezdirdim. Alttan akan su önce böyle bir bulanık su aktı. O bulanık su tamamen berraklaşana kadar, yani bir dakika falan suyu açık bıraktım. Böyle akan su tamamen berraklaştı. Yani bu demektir ki kaynar sudan kaynaklı olarak ortaya çıkan nişasta tamamen lavabodan aktı. Pirinçlerimiz o tozundan ve nişastasından tamamen kurtuldu. Artık kavrulmaya ve pilav olmaya hazır demektir. Süzdükten sonra bunu bir sürede böyle bekletmemiz gerekiyor. Çünkü pirinçlerimiz şu anda hala içlerinde birazcık su var. Ve o su kavurmaya engel olacak. Yağda kavurmak istediğimiz için pirinçlerimizin bütün suyundan arınmasını istiyorum. Bakın şöyle de göstereyim. Bakın şu an kurulamış olma rağmen hala altından su akıyor. Pirinçlerimin iyice kurumasını beklemem gerekiyor. Bu da yaklaşık bir 7-8 dakikalık bir süreye tekabül ediyor. Bu burada dinlensin, iyice suyu aksın, kurusun. Gelelim tencere kısmına. Pilav tenceresi dediğimiz olay. Pilavınızı yapacağınız tencere de pilav için çok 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 önemli. İlk maddemiz tencerenin tabanı. Tencerenin tabanı eğer kalın olmazsa pilavın asıl piştiği evre kavrulduğu ya da su aldığı evre değil de demlendiği evredir. Eğer pilav doğru demlenmezse istediğiniz kadar pişin, o pilav pişmez. Dolayısıyla doğru bir demlenme için homojen bir ısı yayılımına ihtiyacımız var. Bunu bize sağlayacak olan etmen de ilk olarak tabanı kalın bir tencere olacaktır. Dolayısıyla zaten satılıyor çift tabanlı, üç tabanlı şeklinde tabanı kalın bir tencere seçmeniz gerekiyor. İkinci husus da tencerenin şekli. Tencerelerde köşeler olmamalı, tamamen oval olmalı. Çünkü suyu koyduğunuz zaman, bu arada bu sadece pilav için geçerli değil. Herhangi demleme isteyen herhangi bir yemek için de geçerli. Tamamen oval olmalı, köşeleri olmamalı ki su alttan üste doğru sürekli bir buhar devinimi olması açısından çok önemli. Dolayısıyla oval, kalın tabanlı ve benim kişisel tercihim her zaman çelik tencere ama görüyorum tabii kalın tabanlı teflon tencerelerde pilav yapanlar da var. Yanlış mı? Hayır, bence yanlış değil ama benim kişisel tercihim her zaman her yemekte çelik tencere. Dolayısıyla bu bahsettiğim maddelere uyan bir tencere seçtim. Tencerenin altını açtım. Kısık ateşte tencerem hatta ısındı. Tencere geçtikten sonra pilavlarımız da burada süzüldüğüne göre artık pilavımızı yapmaya başlayabiliriz. Pilavı tabii ki de tereyağıyla yapıyorum. Beni tanıyan eski takipçilerim, yeni takipçilerim aslında herkes zeytinyağını ne kadar sevdiğimi bilirler. Ama pilavda birazcık bile zeytinyağı koysak tereyağının bütün o aromasını, kokusunu ele geçirecektir. Dolayısıyla ben pirinç pilavı yaparken, sade pilav yaparken, yani zeytinyağlı değil tereyağlı bir pilav yaparken az da olsa, böyle bir damla da olsa zeytinyağını kesinlikle kullanmamayı tercih ediyorum. Dolayısıyla pilavımı, pirinç pilavımı sadece tereyağıyla yapacağım. Evet, öncelikle tereyağımı içine koydum.
Zaten kalın tabanlı bir tencere olduğu için yağınız hızlı bir şekilde eriyecektir. İyice yağın erimesini bekliyorum. Hatta şöyle biraz daha koyayım. Yine eski ustaların bir lafı var. Pirinç pişerken, yani pirincinizi kavururken kaşığa böyle aldığınızda pirinçten önce yağın dökülmesi gerekir derler. Bu aslında pirinç pilavının, sade pilavın tereyağını ne kadar sevdiğini, yağ oldukça ne kadar güzelleştiğinin bir göstergesidir. Tereyağınız kahverengi olmayacak, yani yanmayacak ama böyle çıtır çıtır böyle tereyağının bir ısınmış olması gerekiyor. Tereyağınız tam ısınmadan pirinçlerinizi atmamanızı öneririm. Çünkü ne kadar olursa olsun, az da olsa içinde bir tık nem ve sıvı var. Dolayısıyla yağınız tam kızaracak ki anında o su buharlaşacak ve direkt kavrulma evresine geçecek pirinçleriniz. Bu da önemli diğer üçüncü püf noktamız. Evet, pirincimizi atıyoruz. Yağımız iyice böyle kavruldu. O yağın, tereyağının süt kokusu gitti, böyle o kebapsı kokusu geldiği anda pirinçlerimi içine atıyorum. Bundan sonra kısık ateşte sürekli karıştırmamız gerekiyor ama karıştırırken dikkat etmemiz gereken kurallar var. Nedir bu kurallar? Öncelikle tuzumuzu henüz eklemiyoruz. Bu birinci kural. İkinci kural, aşağıdan yukarı doğru. Sufle yapmayı bilenler şu an çok anlayacaktır. Fold etmek dediğimiz bir teknik vardır. Aşağıdan yukarı doğru. Bu tekniği uyguluyoruz. Yoksa böyle tak tak böyle hunharca karıştırdığımız zaman pirinçlere müdahale etmiş oluyoruz ve o pirinçler bir şekilde kırılmış oluyor ve kırılan her bir pirinç bizi tane tane pilav yapmaktan uzaklaşıp lapa bir pilava doğru yönlendiriyor. O yüzden alttan üste gelecek şekilde pirinçlerimizi karıştırıyoruz. Yine pilav yapılırken çok sık yapılan hatalardan bir tanesi de pirinci attıktan sonra şöyle 1-2 dakika hemen kavurup hemen suyunu vermek. Pirinçler tam kavrulmadan suyunu verirseniz yine söylüyorum çok lezzetli ve çok tane tane bir pilavınız olmaz. Burada diğer bir dördüncü mü oldu? Üçüncü ya da dördüncü bile bir püf noktamızda pirinçlerimizi uzun süre kavurmak olacak. Çok en kısık ateşte şu anda. Böyle 1 dakika 2 dakika değil de 5 dakika 6 dakika artık böyle pirinçlerim tamamen şeffaflaşacak. Ve yağıyla pirinçler ayrışıp böyle yağın o kavrulma sesini duyuyor olacaksınız. O zaman suyunu vermek için en doğru aşamadır diyebiliriz. O yüzden ben bunu 5-6 dakika daha kavurayım. 5-6 dakika sonra suyunu vermek üzere görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi pirinçlerim 5 dakika 6 dakika boyunca böyle 1-2 dakika değil 5-6 dakika kavurdum. Şeffaflaştı. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Bakın şu anda tamamen böyle kavrulma olmadı ama 5-6 dakika boyunca bütün suyundan arındı, bütün yağı içine çekti ve adeta bir kum gibi oldu. Ve yağın da tıkırtılarını buradan görebiliyoruz gördüğünüz gibi. Şu anda artık suyunu vermeye hazır. Suyunu vermeden önce en son tuzunu koyacağım. Tuzunu ilk başta koymamıştım pirinçlerim kırılmasın diye. Tuzunu da ilave ediyorum içine. Tuzuyla şöyle 1-2 karıştırıyorum, çok değil.
Ve artık suyunu verebilirim. Soğuk su koymaya dikkat edin. Sıcak su. Dediğim gibi 2 bardak pirinç koymuştum. 2 bardak tavuk suyumu ısıttım. Artık bunları bir arada birleştirebilirim. Evet, gördüğünüz gibi bakın bir yerde çukur, bir yerde böyle su biriktiyse kesinlikle doğru yapmıyorsunuz demektir. Burada ne yapıyoruz? Düzlüyoruz. Pirinçler tamamen suyun içine gömülü olacak ama böyle su hani çok da fazla aşırı olmayacak. Sadece suyun yönüne doğru pirinçlerinizi böyle düzlemenizi rica ediyorum sizden ki su her yere eşit bir şekilde, bütün pirinçlere eşit bir şekilde temas etsin diye. Tuzunu zaten atmıştık. Kapağını kapatıyorum. 7 dakika en kısık ateşte bu şekilde pişecek. 7 dakika sonra ne yapacağımızı 7 dakika sonra <laughs> göstereceğim. Birazdan görüşürüz. <laughs> Evet, 7 dakikamız oldu. Pilavımı açıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi göz göz oldu. Ama dibinde hala bir tık su var. Ama buradaki göz gözleri görüyorum halihazırda. Kırmadan narince karıştırıyorum. Güzelce. Şöyle yayıyorum. Tadına bakmak için en doğru aşama, yani tuzuna daha doğrusu. Bakıyoruz. Dişe geliyor mu? Evet, dişe geliyor. %60-70 pişmiş. Tuzuna bakıyorum. Tuzu çok yerinde. Ekstra tuz koymayacağım. Bundan sonra artık bu pilavla yarım saatliğine vedalaşacağım. Şöyle iyice dizdim. Yaydım yani. Bir torşon olur. Bir mutfak bezi olur. Ya da bir kağıt havlu olur. Üzerine böyle yayıyorum. Kapağını kapatıyorum. Bu ocağımın altı biraz büyük olduğu için en küçük ocağım bu. Dolayısıyla en küçük ocağımın altını yakıyorum ve en küçük ocağımın en küçük gözüne pilavımı alıyorum. Bir böyle 6-7 dakika kadar daha, 7 dakika diyelim, bir 7 dakika daha bu şekilde en küçük ocağımın en küçük gözünde adeta bir böyle çakmak ateşi gibi, böyle bir minik bir kor gibi. İçin için artık bu pişti, bu demlenme aşamasına geçti. Dolayısıyla asla açmıyoruz. Bu saatten sonra açarsanız pilavınız lapa olacaktır. Hiç açmadan, hiç kurcalamadan bunu 6-7 dakika daha tutuyorum. Sonra ocağımın altını kapatıyorum ve yarım saat, 25 dakika, yarım saat minimum bekletiyorum. Beklettikten sonra da servis ediyorum. Bu böyle bir 6-7 dakika pişsin, altını kapatayım, yarım saat bekleteyim, dinlensin. En son sunum aşamasında görüşmek üzere. Evet, pilavımız 7 dakika kadar daha en kısık ateşte piştikten sonra bir 20 dakika, 25 dakika kadar dinlendirdik. Siz yarım saat dinlendirin. Demini aldı. Şimdi en ama en heyecanlı aşamasındayız. Pilavımın kapağını açıyorum. Evet, şöyle kıvamını göstermek istiyorum sizlere. Tam olarak böyle bir kıvam istiyoruz. Bütün taneler birbirinden ayrı vaziyette ve adeta bir kum gibi dökülüyor. Artık servis yapabilirim.
Pilava tabii ki en yakışan şeylerden bir tanesi. Şöyle ev yapımı turşular. Ve yine çokça tercih edilen pilavın yanında yoğurt. Onu da şöyle koyalım. Şöyle bol bol da yoğurt. En son bence pilava en yakışan baharat ve tek baharat diyebilirim. Bolca karabiber koyuyoruz. Hatta biraz da pilava, biraz da turşulara. Sade pilavımız hazır. Şimdi sizler için tadım yapmak istiyorum ama tekrar bakın şöyle tane tanelerini göstermek istiyorum size. Bakın görüyorsunuz kum gibi. Tane tane. Şöyle büyükçe bir kaşık alıyorum. Ve sizler için tadına bakıyorum. Yani ekstra hiçbir şeye gerek yok. Doğru tekniklerle, doğru adımlarla yapılmış bir sade pilavın tadını hiçbir şey tutamaz ve bence tek başına bir ziyafettir. Ben bu tabağı bitiririm. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Pilav tarifi benden çok fazla istiyordunuz. Bildiğim bütün püf noktalarını sizlerle paylaşmak istedim. Yapmamı istediğiniz daha başka tarifler ve püf noktaları varsa lütfen bunları yorum kısımlarına yazınız, bana belirtiniz ki ben de onları sizler için çekeyim. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olunuz. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Sizi inanılmaz çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.